Merhaba sevgili dostlar. Bugün elimde Einhell marka bir avuç taşlama değil, onun bir büyüğü yüz seksenlik iki yüz otuzluk spirallerle yüz on beşlik spirallerin arasında orta boy bir spiral var. Bu spiral arızalı arkadaşlar. Göbeğinde falan bir boşluk yok. Gayet iyi durumda fakat elektrik arızası var. Fişe takalım. Bir bakalım bak. Fişini taktım. Tetiğe bastığımda hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bu şekilde ışık yanıp yanıp sönüyor. Orijinal bir cihaz. Çok güzel bir cihaz. Bunu tamir edersek harika olacak. Açıp bakalım neyi varmış, neyi yokmuş birlikte görelim. Kömürleri kontrol ettiğimde kömürlerin iyi durumda olduğunu görüyorum arkadaşlar. O yüzden kömürleri tekrar yerine yerleştirdim. Bu arada şunu da göstereyim. Şuradan tetik çatlamış sevgili dostlar. Görüyor musunuz? Bunu da bir hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp tamir etmek gerekir. Onu yapalım. Ondan sonra da diğer aksamlara geçelim. Dediğim gibi cihaz çok güzel bir cihaz. Ee, burada küçük de olsa bir kart var. Elektronik kart. Aynı zamanda burada bir kondansatör var. Seramik kondansatör. Ee, dediğim gibi şunu bir yapıştıralım. Ondan sonra devam edelim.
Dostlar, kabloyu bir kontrol etmek istiyorum. Burada ilk yapacağımız iş kablo kontrolünü yapmak olacak. Kablomuz eğer arızalı ise boşu boşuna cihazı açmaya ya da kendimizi yormaya gerek yok. Hemen ölçü aletimizi buzzer kademesine aldım. Şu şekilde kısa devre kontrolünü yaptıktan sonra fişi, kabloyu kontrol ediyorum. Hemen klemens'in diğer ucundan bu kablonun sağlam olduğunu gördüm. Diğerine geçelim. Bu da sağlam. Tamam, kablomuz sağlam. O zaman arıza nerede olabilir? Bu lamba yanıp yanıp sönüyordu. Şurada bir diyot var, bir direnç var. Onlara bakalım. Diyot kademesini aldım. Şu şekilde bir ölçüm yapalım. bin beş yüz yetmiş üç gibi bir değer gördüm arkadaşlar. Ters yönden ölçelim. İki yönden de değer görüyorum. Buna iki yönden değer görmemem gerekiyor. Tek yönden görmeliyim. Bunu diyotu çıkarıp dışarıda bir ölçüm yapacağım. Şurada bir de direncimiz var arkadaşlar. Bu direnci de bir ölçmek istiyorum. Renk kodlarına bir bakalım şöyle. Görünüyor mu? Şöyle kırmızı, siyah, sarı, altın. Dört bantlı iki yüz kilo ohm değerinde bir direnç arkadaşlar. Bakalım değerinde mi? Kumaş kademesini aldım. Ölçü aletimizi kontrol edelim. yüz doksan altı. Evet, yüzde beş toleransıyla iki yüz kilo ohm'a yakın. Dirençte sıkıntı yok fakat arkadaşlar dediğim gibi şu diyot var burada. Tek yönlü diyot. Bu check valve gibidir. Suyu tek yönde geçiren check valve'ler gibidir. Fakat bu iki yönde de değer gösteriyor. Bunu e, sökeceğim devreden. Dışarıda kontrol yapacağım. Dışarıda da kontrol yaptığımda yine bozuksa bunu değiştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Şu şekilde koyayım.
Şöyle ölçü aletimizi de tekrar yanına koyayım gözükecek şekilde. Biraz zor olabilir gözükmesi. Yine ölçü aletimiz diyot kademesinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir ölçüm yapalım. Şöyle diyotumuzu kenara alalım. Biraz önce iki yönde de değer göstermişti. Şimdi bir bakalım. Evet. Herhangi bir değer yok. Çeviriyorum. Evet, bir yönde değer gösterdi. beş yüz altmış yedi, sıfır nokta beş yüz altmış yedi gibi bir değer gösterdi. Bu yönde ise hiçbir değer yok. Demek ki bu kart üzerinde böyle bir değer göstermiş. Diyotumuz sağlam. Bunu yerine tekrar montajlayalım. Arkadaşlar fişi takacağım prize. Tetiğe basıp buradan voltaj kontrol yapacağım. Alternatif akım altı yüz volt kademesini aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde sevgili dostlar. altı yüz volt alternatif akım kademesi. Fişi taktım. Dikkatli bir şekilde herhangi bir yere temasım olmamalı. iki yüz elli sekiz. Tetik sağlam. Tetik demek ki e, spirale elektriği veriyor. Çektiğimde düştü. Herhangi bir problem yok. Şöyle baktığımda ise burada ışık e, yanıp yanıp sönüyor gibi görünüyor. Ama ben sürekli olarak yandığını görüyorum burada. Kamera <clears throat> yanıp yanıp sönüyor gibi gösteriyor. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi tetik sağlam. Fişten çekiyorum. Prizden çekiyorum fişi ve tetikle işim kalmadı. Tetik sağlam. E, cihaza geçiyorum. Bundan sonraki işlemim makinenin kendisinde.
Evet sevgili dostlar, burada çekip çıkardığımda bu kablo buradan kopmuş. Şurada da yanık var. Zaten buradan deform olmuş. Evet, bobinimiz de şuradan kopmuş. Bu yüzden çalışmıyormuş sevgili dostlar. Bakın size şöyle yakından bir göstereyim bunu. Şöyle iyice bir netlesin. Gördünüz mü? Buradan patlamış. Karşılığı da şu. Bu bobin buradan koptuğu için burada tamamen bir temassızlık var. Oluşuyor zaten. Tek bobinde yetersiz kalır. Devreyi tamamlamaz. Dolayısıyla da cihaz çalışmaz. Ee, zorlama karşılığında sanırım bu yanmış. Diğer yastığa baktığımızda yastığın diğer bobinde herhangi bir problem gözükmüyor. Yanık falan yok. Buradan da zorlamış arkadaşlar. Biz bunu önce bir ölçüm yapalım. E, lehimlemeden önce içeride bir kısa devre var mı yok mu bunu görelim. Ondan sonra diğer yastığı ölçelim. Değerini görelim. Bunu lehimledikten sonra ölçtüğümüzde de aynı değeri yakalıyor muyuz ona bakalım. Ondan sonra da şu kabloları da içeriden buraya karşılığını kömürlere bağladıktan sonra tekrar cihazı toplayalım. Endüviyi şöyle gözle bir kontrol ettiğimde herhangi bir problem göremedim. Endüvi gayet sağlam. Bir yanıklık, herhangi bir deforme söz konusu değil arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor. Bununla herhangi bir işim yok. Rulmanı da çok güzel durumda, iyi durumda. Dediğim gibi şimdi ölçümlere bir geçelim bunu. Cihazımızı yine kısa devre konumuna aldım. Herhangi bir kısa devre var mı yok mu ona bakacağım. Gövdeye. Bir gövdeye kısa devre yok. Peki bu tarafta var mı? Burada da yok. Bu iyi bir haber. Şimdi şuradan bakacağım arkadaşlar.
Birkaç yerden koptuysa bu kötü. Yastığı değişmemiz gerekebilir. Evet. Güzel. Şimdi üzerini soyduğumda bir dik sesini alabildim arkadaşlar. Şimdi omaj kademesini alayım. Şöyle iki yüz on. Bir bakalım omaj kademesinde sağlam olan yastığımızın değeri nedir? Kaç ohm? iki nokta bir ohm omaj değerini gördüm arkadaşlar. Bunu da buradan lehimlediğimizde iki nokta bir ya da iki gibi bir değeri yakalamamız lazım. Gövdeye bir kısa devre yok. Ee, bunun dışında başka bir kopukluk da yok. Gayet iyi, bu sevindirici bir haber. Şöyle düzeltelim. Hatta bunu buralarda yanıklık olabilir diye şöyle arkadan bir yerden almayı düşünüyorum. Bu telin kalınlığında bir tel ayarlayıp buraya lehimleyeceğim. Evet sevgili dostlar, kaynak lehim işimizi yaptık. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Neydi bizim buradaki değerimiz? iki nokta bir gibi bir omaj değeri vardı. Şimdi buraya bakalım. bir nokta altı. bir nokta altı, iki nokta bir. Biraz mesafeli bir değer ama problem olacağını çok zannetmiyorum. Çünkü başka bir yerde de bir hata yok. Tek sadece oradan kopmuş. Burayı da eritmiş. Şu kabloyu da bir yenilemek istiyorum.
Arkadaşlar şu pabuçları da tekrar yerlerine taktım. Kendi pabuçlarını çıkmıştı. Ee, şimdi tekrardan bir kontrol etmek istiyorum. Pabuçları taktıktan sonra problem var mı yok mu? Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Evet, bir nokta dokuz, bir nokta sekiz şu anda değer. Diğerine baktığımda da şöyle sabitlendiğinde bir nokta sekiz. İkisinin de değeri aynı arkadaşlar. Şu anda ikisinin de ohmaj değerinin aynı olduğunu da gördük. Cihazı toplamaya başlayalım. Bilye çok iyi durumda. Hiçbir boşluk yok.
Evet. Oraya oturttum. Buna biraz gres koymayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu dişlileri yağlayacağım. Yağ dişlilerde, dişlilerin can damarıdır. Yağ çok önemli arkadaşlar. Yağsız kalmamalı, yağsız çalışmaması gerekir. Şöyle şuraya biraz yağ dolduracağım. Bu da tornavidayla olmuyor ki. Evet. Yağladım. Yerine tekrar oturtuyorum arkadaşlar. Şöyle kontrolünü yapıyorum. Vidalarını sıkalım.
Evet arkadaşlar, ispiralimizi topladık. Umarım çalıştırabiliriz. Bir deneyelim. Evet, şu an çok güzel çalışıyor. Hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Buna bir koruma takalım. Şu bunu da tutma kolunu da takalım. Bu da yine Einhell'in kendi orijinal arkadaşlar tutma kolu. Cihaz çalıştı.